Arkadaşlar bugün Clash Royale e, videosuyla sizlerle beraberim. Dün iki tane video attım. E, ilk video atış günlerimde bir sürü videom çöp oldu. Yani çok kötü oldu. Nasıl desem. Bir de ben aynı şeyleri hani hiç konuşmamış gibi tekrar tekrar sö- söylemeyi seven biri değilim. Asla da öyle olmak istemiyorum. Bu hesap e, iki level. Ya şimdi açtım. Birkaç dakika oldu. Hemen eğitim kampını geçeyim. Ee, videoyu çekeyim de istedim. Ee, arkadaşlar bunu bana bu arada bu hesapta ilk şeyde Prens çıktı. Ee, yükselttim. iki level oldum hemen. Şimdi arkadaşlar birkaç savaş yapalım. Şöyle biraz sesini açayım oyunun. Rakibin hamle yapmasını bekleyeceğim. Hemen dev attı. Biz bombacıyı gönderelim. Biraz bekleyelim, iksirimiz tam olsun. Şuradan da okçuları atalım. Arkadaşlar bu levellerde adamın şu an tam yaptığı benim her zamanki yaptığım şey. Şu alev topunu atayım. Arkadaki bombacı falan. Oo, çok güzel oldu. Tamam, atmaya gerek yok. Zaten aldık pek mini Pekka'yı da. Şuraya dev. Hadi canım ya. Silahşörün önde olması çok kötü oldu. Silahşörü arka tarafa koymam lazımdı normalde. Tamam, güzel. Güzel. Güzel devam ediyoruz. Alamasak da. Tamam, aldık sayın. Bir alev topluk işi kaldı. Şuradan da silahşör atayım. O okçularla uğraşırken ben de onun askerlerini temizledim. Onun büyük ihtimal inşallah yani bitmiştir iksiri. Oo, bitmemiş. Neyse, devini erittik. Şuradan mini Pekka'yı salacağım. Çabuk bitirmek istiyorum böyle. Mini Pekka nereye gidiyorsun? Kara yerin dibine ol. İksiriniz tam birikmeden asker salmayın arkadaşlar. Bu sizin dezavantajınıza olur. Bırakın karşı taraf nasıl atıyorsa atsın. Siz yine de biriktirin. Hani savunun ama yine de biriktirin. Şuraya şöyle alev topu atayım. Oo, çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Çok daha iyi oldu. Yani yani herkesin hayatına kimse karışamaz. Oo, bir oklarla temizledim.
Adam eline ne geliyorsa atıyor. İksir biriktiği anda adam atıyor. Şöyle silahşörünü de eriteyim. Biz de devemizi salalım. Ne yapsam? Adam bu sefer çok ters geldi. Oo. Tam üç taç yapacaktık ya. Böyle şans olur mu ya? Neyse. Can sağlığı olsun. Hemen yine iki level bir adam geldi. Arkadaşlar Prens bu seviyelerde çok işe yarıyor. Prens'i durdurmaları çok zor oluyor. O yüzden hani bütün iksirini harcamak zorunda kalıyorlar. Hemen şöyle atacağım. Devini eritmek için okçu atacağım. Oo. O zaman onun goblinlerini eritmek için de şöyle bir bombacı atayım. Oo, çok güzel oldu. Neyse tamam. İyi. Aynı hasarı verirsek iyi olur. Oo, veremedik. Bombacı da bu seviyelerde çok iş yapıyor. Şimdi adamı öyle bir ikilem içinde sokacağım ki. İzleyin. Burası mı yoksa burası mı? Sen seç. Ak mı kara mı? Oo, karayı seçti. Mini Pekka'da bir kere vursaydı iyi olurdu. Tamam, sağ kuleyi aldık. Biz sol kuleyi zorlayalım. üç taç yapar mıyız bilmiyorum. Şunun kaç canı var? elli bir vuruyormuş. Yok, bu almaz orayı. Silahşör atacağım. Şövalyesi biraz eridi. Adam sert geliyor. Alırız ya, icabına bakarız. Tamam. Arkadaki goblinler öldü, rahatız. Adama yine yapalım mı? Yine aynı şekilde olacak. O tamam, bombacısı da şey oldu. Ak mı? Kara mı? Sen seç. Biz karaya biraz daha gönderelim de. Hemen bombacıyla da destekleyeceğim. O süper oldu. Arkadaşlar Neyse, ana kulesine yeter, yeterince verdik. Yani zararı. üç taç büyük ihtimal. Geldi. Kulemizi alsın, sıkıntı olmaz. Tamam ya. Alev topu da gönderecektim üçlemek için. Kesin olsun diye. Arkadaşlar bugün yine bir video çekeceğim. O da Clash of Clans videosu olacak. Ee, onu bilmiyorum, ya bugün atarım ya yarın atarım. Son bir maç daha yapalım. Bu videoyu da burada bitirelim. Son maç. Veya iki maç yapalım, fark etmez. Arkadaşlar bu işe yeni başladığım için yavaş yavaş öğreniyorum. Hani her gün bir şey öğreniyorum. Nasıl yapalım? Biz de şuradan salalım. Sen öyle yaparsan. Oo, adam da benim aynı, aynı şekilde geliyor. Biz şöyle alev topunu atalım. Üçünü de. Yalnız adam çok sert geliyor. Bombacıyı bıraktım arkadan. Adam aldı kuleyi ya. Hem de askeri ölmedi. Hiçbir asker ölmedi. Adam ana kulemize bile nasıl zarar verdi ya. Yarıdan fazla indirdi adam. Biz aynı şeyi yapamayacağız. Ben o yüzden savunacağım. Savunmaya geçiyorum. Devini mini Pekka ile eriteceğim. Süvariden mesaj geldi. Bir zaman bombacıya atacağım ben. Hani iskelet ordusu falan atarsa diye. Direkt iskelet ordusuna birebir çözüm. O mini Pekka hiç karışmadı. Şuradan okçular atacağım. Şuradan prensi salayım. İnşallah yani bir kere hızlıyken vurur. Neyse cadısı gitti. İksir biriktireceğim. Tamam, iksirimiz birikti. Adam hep ana kuleme çalışıyor. Ben de ona öyle çalışacağım. Normalde risk alırdım videoda. Biraz çekiniyorum arkadaşlar. Hadi kim alacak? Hadi biz alalım. Oo, biz üç taç. Risk almak ba- bazen iyidir arkadaşlar. Altın sandık geldi.
Bir maç daha yapalım mı? Hadi yapalım. Taç, taç sandığımızı açalım. Sonra da videoyu bitirelim arkadaşlar. Yine iki level bir adam geldi. Bizim kupamız da doksan, on iki de doksan. Ya da rakibi bekleyeceğim. O her zamanki gibi başladık. O dev atıyor. Ben bombacı. Bu arkadaş da tankçılardan. Şöyle atacağım. İkisi birlikte zarar görsün. Yalnız adam bizden çok avantajlı şu an. Kulemizi aldı. Helal olsun. Şimdi aynı taktiği biz yapacağız. Yalnız adam güçlüymüş. Yapabilirsem mini Pekka ile Prens'i aynı taraftan salacağım diyeceğim. Adam adam combo yapmış geliyor resmen ya. Hardcore geliyor adam. Asker atarım diye o taraftan gömdü. Aldı adam bizi. üç taç yaptı adam bizi ya. Saçmalığa bak ya. Bir canı var kulemin. Kulemin bir canı var. Bravo. Dedik adama. Devam edelim. Şöyle biz de gıcıklığına öyle yazalım. Neyse arkadaşlar, bu videoda buradaydı. Videomu beğendiyseniz beğenip like atmayı unutmayın. Bana çok büyük destek olursunuz. Herkese iyi günler arkadaşlar.